Artık ölçülebilir veya kestirilebilir bir mesafede olan gerçek bir kıyamet bizi bekliyor. Ve onun yanında Ulster meselesi çok önemsiz kalır. Sevinerek belirtirim ki sadece izleyici olarak kalmamamız için hiçbir neden görmüyorum. Sazonov'un özel kalemi Baron Moritz Schilling, 17 Temmuz Cuma günü Poincaré'nin Petersburg'dan ayrılışının zamanlamasına ilişkin Viyana'dan gelen şifreli mesajları öğrendi. Üstüne bir de Viyana'nın Petersburg elçisi Zapari, Sazonov'la olabildiğince erken görüşmek istediğini bildirdi. 18 Temmuz günü Sazonov'la buluşan elçi, Rusların ultimatom oyununa dair bir şey öğrenip öğrenemediğini yoklamak istiyordu. Ancak Sazonov bu oyunu sezebilecek bir diplomattı. Zapari ağzından bir şey kaçırmamaya, Sazonov da oyundan haberdar olduğunu çaktırmamaya çalışıyordu. Adeta bir satranç mücadelesi gibi gerçekleşen görüşmede Sazonov pot kırmadı. Böylece Avusturyalılar düşmanlarını kandırdıklarını düşünmeye devam etti. Ertesi gün yani pazar sabahı Sazonov, Çar'ı gelişen kriz konusunda bilgilendirmek üzere Peterhof Sarayı'na gitti. 16 Temmuz telgrafının metnini baştan sona okutarak Viyana'da, Belgrad'a bir tür ultimatomun hazırlandığı uyarısında bulundu. Çar ise Sazonov'la konuşmasının ardından Şebeko'dan gelen telgrafın kenarına şu notu düştü. Kanaatimce bir devlet öbürüne herhangi türden talepler dayatmamalıdır, eğer savaşa niyetlenmiyorsa. Çar'ın ultimatom hadisesini öğrendiği saatlerde Berchtold, notanın şartlarını hazırlamak üzere Viyana'da Bakanlar Kurulu'nu toplamaktaydı. Pazar sabahı uyandığında bildiği kadarıyla Avusturya diğer devletlere hiçbir şey çaktırmamıştı. Tisa krizi kaybedilen çok değerli günlerin sonunda nihayet aşılmış, İmparatorluk hükümetinin arkasında yek vücut duracağı 48 saatlik bir notanın metni için masaya oturulmuştu. Herkesin gözünü diktiği Viyana dikkat çekmemeye çalışıyordu. Şüphe uyandırmamak için herkes toplantıya işaretsiz otomobillerle geldi. Çok gizli savaş konseyi sabah saat 10'da başladı. Toplantıya başkanlık eden Berchtold oturumu temel zaman çizelgesini ortaya koyarak açtı. 48 saatlik ultimatom 23 Temmuz Perşembe akşamüstü saat 5'te, yani Fransızların Petersburg'dan ayrılacağı geceye girilirken gönderilecekti. Reddedileceği varsayıldığından ultimatom süresinin cumartesi günü aynı saatte dolması, seferberliğin 25-26 Temmuz'da yani cumartesi pazar gece yarısı başlamasını sağlayacaktı. Zaman planlamasına gelebilecek olası bir itiraza karşı Berchtold, Almanların endişelenmesinin başka bir ertelemeye engel oluşturduğunu bildirdi. Bu mesaj açıkça Tisa'ya veriliyordu.
Konrad von Hötzendorf kararı onayladığı gibi seferberlik için sürecin bir an önce başlamasını istiyordu. Savaş Bakanı Krobatin de seferberlik emirlerini 22 Temmuz Çarşamba gününde tamamlayacağını iletti. Ancak Tisa'nın şüpheleri hala üst düzeydeydi. Onun için savaş durumunda en büyük tehlike Transilvanya Alpleri yoluyla Romanya'dan gelecek saldırıydı. Nihai ültimatom planına onay vermeden önce Konrad'dan Transilvanya'yı savunmak için neler yapıldığını açıklamasını istedi. Tam da bu soruyu bekleyen Konrad'ın cevabı hazırdı. Seferberlik başlar başlamaz Transilvanya'da sıkı yönetim ilan edilecek, olası bir Rus veya Rumen saldırısına karşı muvazzaf subayların komutası altında bir tür genişletilmiş milis kuvveti oluşturulacaktı. Tisa bu cevaba rağmen ikna olmayarak farklı gerekçelerle direnmeye çalıştı. Ancak artık onun için de politika yolları kapanmıştı. Nitekim direnişi kırılan Tisa'nın onayıyla birlikte ültimatom kararı oy birliğiyle alındı. Viyana'da ültimatom kararı onaylanırken Poincaré, St. Petersburg'a varmak üzereydi. Fransızlar 20 Temmuz Pazartesi günü öğleden sonra saat 2'de savaş gemisi Frans ile Kronstadt'a demir attı. Cumhurbaşkanı Raymond Poincaré ve Başbakan René Viviani gösterişli bir merasimle karşılandı. Heyet karaya çıkmadan önce Poincaré ve Çar II. Nikolay, Baltık'ta İmparatorluk yatı Alexandria'nın güvertesinde bir görüşme gerçekleştirdi. Daha ilk dakikalarda Poincaré ittifakın önemini vurgulayacaktı. Aynı zamanda İngiltere ile kurulan Antant'ın da artık kesin bir ittifaka dönüştürülmesi gerektiğini söyledi. Çar da Cumhurbaşkanı ile aynı fikirdeydi ve özellikle Fransa'da yürürlükte olan 3 yıl yasasının devam etmesinin Avrupa'daki güç dengesi için elzem olduğunu dile getirdi. Daha resmi temaslar başlamadan iki lider görüşmenin ambiyansını belirlemişti. İki taraf da Almanya'ya karşı ortak duruşta hemfikirdi. Peterhof'ta devam eden temaslarda görüşmelerin ana konusu Almanya'ydı. Fransız heyeti öğleden sonra 4'te diplomasi camiasıyla görüşmek üzere sarayda bir törene katıldı. Bu törende Almanya ve Avusturya Macaristan elçileri de en ön saflarda hazır bulunmaktaydı. Daha törenin ilk dakikalarında İngiliz Büyükelçi George Buchanan büyük bir pot kıracaktı. İngiliz Büyükelçi, cumartesi günü Sazonov'un Sırbistan'a gönderilmesi beklenen Avusturya notasından söz ettiğini duymuştu. Ayrıca Petersburg'daki Sırbistan elçisinden de Avusturya'nın saldırı için bir bahane aradığı bilgisini almıştı. Bu bilgi kırıntılarını bir araya getirerek Poincaré'ye karanlık bir tablo çizdi. Sırp elçisinden Avusturya'nın Belgrad'a sert bir nota gönderebileceğini öğrendiğini söyledi. Fransızların son günlerde gelişen ültimatom hadisesine dair neredeyse hiçbir bilgisi yoktu. Ne İngiltere ne de Rusya konuyla ilgili Fransızları bilgilendirmemişti. Duyduklarından oldukça öfkelenen Poincaré, Avusturya'nın tasarıları konusunda Buchanan tarafından tedirgin edilişinden hemen sonra Habsburg elçisi Kont Zapari'yi kabul etti.
Berchtold'un Petersburg'daki adamının ağzından laf almak amacıyla ona doğrudan hiç sakınmadan şu soruyu sordu. Sırbistan'dan hiç haberiniz var mı? Szapáry soğuk bir tavırla adli soruşturmanın ilerlediği cevabını verdi. Balkanlardaki gerginlik konusunda kendisini uyaran Cumhurbaşkanı'na Szapáry yine soğuk bir cevap verecekti. Sayın Cumhurbaşkanı, yabancı bir devletin kendi topraklarında egemenliğimize yönelik saldırıların hazırlanışına göz yummasına katlanamayız. Poincaré giderek tehditvari bir ton takınmaya başladı. Avrupa'daki genel hissiyatın mevcut durumunda her devlet normalden iki kat daha temkinli olmalı. Sırbistan'ın Rusya'da çok hararetli dostları var. Rusya'nın da Fransa gibi bir müttefiki var. Ortada korkulması gereken bir hayli güçlük var. İkili diplomasi sanatını sonuna kadar icra ederek görüşmeyi sona erdirdi. Bu sohbetten memnun kalmadım. Büyükelçi besbelli ki hiçbir şey söylememe talimatı almış. Avusturya bizim için bir oldu bitti hazırlıyor. Sazonov sağlam durmalı ve biz de ona arka çıkmalıyız. Poincaré derhal bu görüşmeyi Rus Dışişleri Bakanı Sazonov'a anlatacaktı. Olan biteni büyük ölçüde bilen Sazonov artık iyice öfkelenmişti. Ağır bir diplomatik krizi kışkırtmak istemediğinden Szapáry ile doğrudan kapışmaktan kaçınarak öfkesini Alman Büyükelçisinden çıkardı. Bakan görüşmeye sert bir şekilde başlayacaktı. Alman elçisi Pourtales'e Saraybosna suikastına ilişkin görüşünü hatırlattı. Bu birkaç kişinin tekil işiydi ve bütün bir devleti sorumlu tutmak mümkün değildi. Sazonov'a göre Belgrad'da esen Büyük Sırbistan rüzgarları Sırpları kötü yönetmesinden dolayı Avusturya'nın kendi hatasıydı. Pourtales bu kışkırtıcı savlara olabildiğince dikkatli cevap verdi. Bakanı yatıştırmaya çalıştı. Ancak bu girişim hiçbir işe yaramayacaktı. Rus bakan sert bir dille Alman elçisini tehdit edecekti. Avusturya Macaristan barışı bozmakta kararlıysa bu sefer Avrupa ile hesaplaşması gerektiğini kavramalıdır. Birkaç gün sonra bu görüşmenin raporunu okuyan Kayzer Wilhelm bu pasajın karşısına Avrupa ile hayır ama Rusya ile evet notunu düşecekti. Sazonov tehditleri daha da ileri götürmüştü. Bakana göre Avusturya Macaristan Sırbistan'a karşı tehdit edici bir dil kullanırsa ya da askeri tedbirlere kalkışırsa Rusya buna asla göz yummayacaktı. Pourtales'in mesajı alması için bir tehdit daha savurdu. Her ne olursa olsun bir ultimatomdan söz edilmemeli. Çarlık Rusya'nın Dışişleri Bakanı bir sınır çizgisi çekerek Berchtold'a bunu aşmaması için meydan okumuştu. Plana göre Berchtold 2 gün sonra tam da öyle yapacaktı.
Çar ve çevresindeki atmosfer Avusturya ve Almanya karşısında herhangi bir geri adım atılmayacağını işaret etmekteydi. Henüz nota gönderilmemişti. Ancak konuşmaların tonu yaklaşan fırtınayı haber veriyordu. Ertesi gün 21 Temmuz sabahı Poincaré, Çar'la Peterhof'ta yeniden bir araya geldi. Bu kez görüşme daha uzun ve daha özel oldu. İki lider yaklaşık bir saat boyunca baş başa konuştu. Masadaki konu Fransa-Rusya ittifakının güçlendirilmesi ve karşılıklı askeri hazırlıkların güvence altına alınmasıydı. Aynı günün akşamında diplomasi sahnesinin perde arkasında önemli bir gelişme yaşandı. Sazonov, Alman Büyükelçi Pourtalès aracılığıyla Berlin'e sert bir mesaj gönderdi. Avusturya'nın Sırbistan'a herhangi bir nota vermesi durumunda bunun Rusya tarafından kesin bir provokasyon olarak görüleceğini bildirdi. Bu uyarı Petersburg'un giderek daha kararlı bir çizgiye kaydığını gösteriyordu. Poincaré o saatlerde bu girişimden habersizdi. Fakat ertesi gün yapacağı temaslarda Rus çevrelerinin giderek sertleşen tavrını doğrudan gözlemleyecekti. Fransız ateşe Louis de Robien günlüğüne 22 Temmuz'da savaştan başka hiçbir şeyin konuşulmadığını kaydedecekti. Ortam önceki akşam değişmişti. Daha birkaç gün önce kimsenin mümkün görmediği bir savaş üzerine örtük dille konuşmaktaydık. Ziyaretin son günü ise adeta bir gövde gösterisi şeklinde yaşanacaktı. Teftiş için çadırlarda uyuyan Fransız heyetini görkemli bir askeri gösteri bekliyordu. Bu sabah Krasnoye Selo'da teftiş. 60 bin asker katıldı. Kudretli ve haşmetli harikulade bir geçit alayı. Fransız marşları eşliğinde piyade yürüyüşü. Kendisi de bir Lorraine evladı olan müttefik Cumhurbaşkanı'nın önünde bütün Rusya çarının harekete geçirdiği bu askeri makine nasıl da çağrışımlarla yüklü. Çar, kendi çadırının kurulduğu tümseyin dibinde atına binmiş halde duruyordu. Poincaré çadır önünde, Çariçe'nin sağında oturuyordu. Aramızdaki birkaç bakışma aynı düşünceleri taşıdığımızı gösterdi. Fransızlar dönüş hazırlıklarını yaparken iki heyet arasındaki temaslar gün içerisinde de devam etti. Fransa'nın hem başbakanı hem de Dışişleri Bakanı olan Viviani, akşamüstü saatlerinde mevkidaşı Sazonov'la görüştü. Viyana'daki Rus ve Fransız elçiliklerine gönderilecek talimatlar hususunda fikir birliğine vardılar. Büyükelçiler birlikte hareket ederek Avusturya'ya itidal çağrısında bulunacak ve Avusturya'nın Sırbistan'ın onur ve bağımsızlığına zarar verecek bir şey yapmaktan kaçınmasını umduklarını dile getireceklerdi. Bu sözler kasıtlı olarak Avusturya'nın vermek üzere olduğu notanın yolunu kesecek şekilde seçilmişti. İngiliz elçisi George Buchanan kendi hükümetinin de benzer bir mesaj göndereceğini teyit etti. Fransızlar arasında basına görüşmeyle ilgili nasıl bir açıklama yapılacağının tartışması da yaşandı. Fransız elçi Paleolog'un hazırladığı taslakta Sırbistan konusu şu sözlerle ima ediliyordu. İki hükümet Avrupa'daki güç dengesinin korunması söz konusu olduğunda bilhassa Balkanlarla ilgili olarak fikir ve menfaatlerinin birebir aynı olduğunu keşfetmiştir.
Ancak Başbakan Viviani bu ifadeden rahatsız oldu. Bence bizi Rusların Balkan politikasına biraz fazla dahil ediyor diyen Başbakan yeni bir metin hazırlattı. Cumhurbaşkanının Rusya İmparatorunu ziyareti iki dost ve müttefik ülkeye Avrupa ve bilhassa Balkanlardaki güç dengesi ve barışı tehdit eden durumlarla ilgili konularda fikir birliği içinde olduklarını keşfetme imkanı tanımıştır. Cumhurbaşkanı Poincaré temaslardan memnundu. Rusya azminden bir şey kaybetmediği sürece her şey plana göre ilerleyecekti. Poincaré buna barış politikası diyordu. Çünkü ona göre Almanya ve Avusturya böylesine yılmaz bir iradenin karşısında geri adım atacaktı. Geri adım atmazlarsa da kudretli Rusya ordusu, Büyük Britanya gibi kara, deniz, ticaret ve sanayi gücü ve Fransa ile savaşa girmek zorunda kalacaklardı. Yola çıkmadan hemen önce Poincaré, Çar'a tekrar hatırlatmada bulundu. Bu kez kesinlikle geri adım atmamalıyız. Poincaré'nin Çar'a telkinlerde bulunduğu dakikalarda Viyana, Belgrad'a meşhur ultimatomu göndermişti. Trajik poker oyunu başlamıştı. Viyana'da haftalardır süren tartışmalar nihayete eriyordu. 19 Temmuz'da Berchtold'un dairesinde toplanan Bakanlar Kurulu, ultimatom taslağını ve ne zaman Sırbistan'a verileceğini tartışacaktı. Ultimatomun 23 Temmuz akşamı saat 5'te verilmesi kararlaştırıldı. Ancak Poincaré yola çıktıktan sonra varması için daha sonra 6'ya ertelendi. Berchtold, atacağımız adımın Poincaré St. Petersburg'dan ayrılmadan önce duyulması zayıf bir ihtimal dedi. Ancak Viyana'nın planlarının Roma'ya ulaştığını bildiğinden her geçen dakikanın büyük önem taşıdığının da farkındaydı. Sırp hükümetine cevap vermesi için 48 saat tanınacaktı. Ultimatomun süresi 25 Temmuz Cumartesi günü sona erecekti. Peki ultimatomda Sırbistan'dan ne talep edilecekti? Monarşiye karşı nefret ve küçümseme uyandıran ve genel eğilimi onun toprak bütünlüğüne yönelen her türlü yayın engellenecek. Sırbistan hükümeti derhal Narodna Obrana örgütünü feshetmeyi, propaganda araçlarının tümüne el koymayı ve aynı şekilde Avusturya Macaristan'a karşı propagandayla uğraşan diğer birlik ve dernekler hakkında da işlem yapacağını teyit eder. Sırbistan'daki eğitim kurumlarından ister öğretmen kadrosuyla ister öğretim yöntemleriyle ilgili olsun, Avusturya Macaristan karşıtı propagandayı besleyen ya da besleyebilecek her şey çıkartılacak. Avusturya Macaristan'a karşı propaganda yapmakla suçlu bulunan tüm subay ve memurlar askeri ve idari hizmetten uzaklaştırılacak. Monarşinin bütünlüğüne karşı yönelmiş yıkıcı hareketlerin bastırılmasında kraliyet ve imparatorluk hükümetinin organlarının Sırbistan'da işbirliği yapması kabul edilecek. 28 Haziran'daki komploya katılan ve Sırbistan topraklarında bulunan herkes hakkında adli soruşturma açılacak. Bu amaçla görevlendirilecek kraliyet ve imparatorluk hükümeti organları da yürütülecek soruşturmaya katılacak.
Soruşturma sonuçlarında adı geçen Sırp yetkili Milan Ciganovic ile binbaşı Vojislav Tankosic'in süratle tutuklanması sağlanacak. Etkili tedbirlerle sınırdan silah ve patlayıcı kaçakçılığı önlenecek. 28 Haziran'daki suikastten bu yana resmi konumlarını hiçe sayarak Avusturya Macaristan'a karşı düşmanca sözler sarf etmekten çekinmeyen yüksek Sırp memurlarının Sırbistan'da ve yurt dışında yaptığı haksız beyanlar konusunda Kraliyet ve İmparatorluk hükümetine açıklamada bulunulacak. Sırbistan hükümeti yukarıda belirtilen maddelerde yer alan önlemlerin uygulanması hakkında Kraliyet ve İmparatorluk hükümetini gecikmeksizin bilgilendirecek. İmparatorluk ve Kraliyet hükümeti, Kraliyet hükümetinin cevabını en geç bu ayın 25. günü Cumartesi saat 18'de beklemektedir. 23 Temmuz Perşembe akşamı ultimatomu vermek üzere Pasiç'le bir görüşme talep eden Baron Giesel hayal kırıklığına uğrayacaktı. Başbakanın şehirde bile olmadığını, seçim kampanyası için Niş'te bulunduğunu öğrendi. Sırplar neyin gelmek üzere olduğunu biliyordu. Neredeyse tüm üst düzey yetkililer ultimatomdan kaçarcasına farklı yerlere dağılmıştı. Avusturyalılar Pasic'in nota metnini görür görmez buna uyma ayıbından sakınmak açısından hemen istifa edeceğini düşünmekteydi. Ancak ne olursa olsun hükümet istifa etse bile yeni hükümet kurulana kadar sorumluluk istifa eden hükümete ait olacaktı. Viyana daha fazla oyalanmak istemiyordu. Baron Giesel'ın 23 Temmuz Perşembe akşamüstü saat 6'dan kısa bir süre önce Sırp Dışişleri Bakanlığı'na vardığı sırada Viyana'nın Belgrad'a gönderdiği ultimatom Avrupa'da en gizlenemeyen sırdı. Notanın asıl metnini gören sadece Avusturyalılar ve Almanlardı. Ama tıpkı Ruslar, Fransızlar, İngilizler ve İtalyanlar gibi Sırpların da kısa sürede geleceğinden ve kabul edilmesi zor, hatta belki imkansız şartlar içerdiğinden hiç kuşkusu yoktu. Notayı alabilecek tek yetkili Maliye Bakanı Doktor Laza Paçu'ydu. Ancak elçi notayı bakana vermek istediğinde tatsız bir sürprizle karşılaştı. Bakan Fransızca bilmediğini söyledi. Tabii ki de bu Belgrad'ın süreci geciktirmek için yaptığı oyunlardan birisiydi. Nota elçilik görevlileri tarafından çevrilerek bakana iletildi. Bakan ise böyle önemli bir notaya cevap vermek için kabinenin toplanması gerektiğini, hususi olarak notayı alamayacağı cevabını verdi. Baron uzun ve rahatsız edici bir suskunluktan sonra Paçu ile Sırbistan'ın dilediklerini yapabileceklerini söyleyerek ultimatomu masaya bırakmaya karar verdi. Ardından kalkıp odadan çıktı. Artık yapabileceği hiçbir şey yoktu. Giesel'ın binadan ayrılmasıyla aptal numarasını bırakan Paçu, nota içeriğini yan odada gizlenen iki bakanla paylaştı. Onlar da haberi derhal dost ülkelerin diplomatlarına aktardı. Pandora'nın kutusu artık açılmıştı.